Oo maşallah var. Bitirdin mi sen? Afiyet olsun. Çorap. Seninki de burada kızım. Afiyet şeker olsun. Tabii. Hmm. Evet. Bunu bulaşık makinesine koyalım. Tabaklarını insan gibi her zaman yıkıyorum hepsininkini. Böyle pis yok. Gördüğünüz gibi hepsininkini temizliyorum. Nasıl ev hayatı yaşıyorsak onlarla birlikte yaşıyoruz. Ha, senin daha var yemeğin. Bak sana ben çok koydum biliyor musun? Şakacı. Sen onlardan büyüksün ya. Bir de erkek kedisin. Tabii. Sarman nerede kaldı acaba? Sarman da gelseydi ona da verseydik. Ben de acıktım ama bana kim yemek hazırlayacak? Bekarlık zor.
Bir kavradım taşlarından ıh dedi. O saat baktım tamam. Çektim Fatih Ormanı'na. Allah!